Bu KOSGEB'in TEKMER desteği bir de desteği vardı. Teknoloji geliştirme teknoloji merkezlerinin kısaltılmışı olarak teknoloji geliştirme merkezleri de deniyor. Şimdi bu hatırladığım, yanlış hatırlamıyorsam aslında bu Teknopark, yani Teknoloji Geliştirme Bölgesi Kanunu 2001'de çıktı. Bu TEKMER daha önce olması lazım. Şimdi belki hafızam beni yanıltıyordur ama yani bu aslında çok eski bir yapılanma. Yani KOBİ'lerin, böyle girişimlerin, küçük girişimlerin, startupların desteklenmesi için daha önce işte üniversite bünyesinde veya bir üniversiteyle işbirliği içerisinde böyle bir teknopark benzeri bir yapı oluşturarak orada girişimleri, girişimcileri oraya almak. Bir nevi aslında biraz daha kuluçka mantığında yapılar bunlar ve KOSGEB'in desteklediği yapılar. KOBİ'ler yer alabiliyorlar sadece. Şimdi eskiden beri vardı bu. Yalnız son zamanlarda tabii Teknopark daha popüler oldu. Yani 2001 işte 4691 sayılı kanun ve sonrasında özellikle yakın zamanda çok fazla teknoparkın kurulmasıyla bunlar daha ön plana çıktı. Her teknoparkta ciddi sayıda firmalar olmaya başladı. Bunun için artık yeni dönemde şöyle bir sistem var. Eski yapının yanına bugün teknoparklardaki kuluçka merkezlerine de, bunlara da girişim ofisi olarak adlandırılıyor. Hem TEKMER hem girişim ofislerine, yani TGB'lerdeki kuluçka merkezlerinin de desteklendiği bir yapıya dönüştürüldü. Biraz 10 yıla çıkartıldı. Yılda 5 milyon TL, yani toplamda 50 milyon TL'ye varan bir destek. Bu tarz programlar aslında ekosistem için bir kapasite inşa eden destekler. Bunlar önemli destekler. Daha önce TÜBİTAK'ın benzer teknoloji transfer ofisleri için bir destek programı vardı. O da yine ekosistemde kapasite inşa eden, kapasite geliştiren bir programdı. Bu program da biraz öyle. Yani biraz daha girişimlere kuluçka görevi gören, startuplara hızlandırma imkanı sağlayan bu tarz yapıların gelişmesi için olan bir destek programı. Bu şekilde hani biraz daha imkanların arttırıldığını ve aslında TGB'lerle, teknoparklarla bir rol paylaşımı yapıldığını söyleyebiliriz. Daha önce TGB'lerle tekmerler biraz daha birbirinden izole yapılardı. Şimdi TGB'lerdeki bu kuluçkaları da KOSGEB'le ilişkilendirerek aslında iki yapı birbirine yaklaştırılmış oldu.
Tabii bunun içeriğini tekmerler nasıl dolduracak, teknoparklar nasıl dolduracak onu zaman içerisinde göreceğiz. Bu desteklerin etkin bir şekilde ve verimliliği arttırıcı şekilde yararlanılması lazım. Yani sadece mevcudu korumak anlamında değil. Türkiye'nin gerçekten şu an ihtiyacı ne? Çünkü hani bizim ihtiyacımız sadece şu an hani girişimci sayılarının artması değil. Türkiye belki 20 sene önce böyle bir ihtiyacı vardı ama bugün benim kanaatim Türkiye'nin artık hani girişimci sayısını arttıralımdan ziyade, çünkü çok hani girişimci zaten bol miktarda var. Burada biraz daha nitelikli girişim, yani nitelikli girişimci olabilecek kişilerin girişimci olmasını sağlamak, onları doğru seçmek, onları doğru yönlendirmek, doğru bir şekilde büyütmek, biraz bunlara odaklanmak lazım. Umarız bu programda böyle bir şeye vesile olur.
Umuyoruz. Yani girişimlerimizin daha katma değerli hale dönüştürülmesi ve belirttiğiniz gibi daha nitelikli girişimlerin aslında teşvik kapsamında desteklenmesi, onların biraz daha belki de büyütülmeye yönelik süreçlerine dahil olunması güzel olacaktır diyelim. Teşekkür ediyoruz. Gayet açıklayıcı, güzel bir şey oldu, bölüm oldu. Hemen devam edelim. Yine çünkü bir sürü çağrımız var. Bir sonraki çağrımız yine aslında bizim açıkçası yurt dışına ve yurt dışına bağımlılık ve yere, yani milli üretim, yerli üretim ve bu süreçlerimizi destekleyecek şekilde aslında dışa bağımlılığın azalması ve küresel rekabet gücümüzü de arttırmak için. Yani sadece biz dışarıdan almayalım aman içeride çözelim değil, içeride ürettiğimizi de dışarıda, yurt dışında da artık rekabet edebilir hale getirelimin öncüsü bir süreç. İleri teknoloji süreçleriyle alakalı da yine bir gündem diyebiliriz. Veri merkezi çağrısı, %50'ye varan vergi teşviği var. İşte yatırımın %10'una kadar enerji desteği, istihdam destekleri ve aslında biraz ucu iyi yönde açık bırakılmış bir süreç gibi görünüyor. 1,5 milyar dolara kadar yaklaşık toplam çağrı görünüyor. Ve Kasım'da daha henüz Ekim'in sonunda, Kasım'ın başına doğru yeni başlamış olan bir gündem diyebiliriz. Ben böyle genel halini verdim. Bu neden önemli ya da aslında biraz niye bu kadar spesifik çağrı merkezi, veri merkezi çağrısı, özür diliyorum çağrı merkezi dedim ama veri merkezi tarafı.
Buna şöyle yaklaşmak lazım. Aslında şimdi birkaç tane çağrı çıktı. Bu HIT 30 programı belki hatırlıyorsunuz. Geçen sene olması lazım. Yayınlanan bir destek programı, bir şemsiye program. Burada da amaç hani Türkiye'nin yüksek teknoloji alanında dünyada önde olan üreticilerden bir tanesi olmasını sağlamak. Yani bir üretim merkezi, yüksek teknoloji alanında bir üretim merkezine dönüşmek. Şimdi bizim bugüne kadar sanayimiz biraz daha orta yüksek teknoloji tarafında gelişiyordu. Son yıllarda biraz havacılık alanındaki yatırımlarla biraz o taraf büyümeye başladı ama örnek veriyorum elektronik tarafı, işte bunun gibi mesela burada veri merkezi var, işte sağlık medikal alanında bazı konular var gibi hani bazı spesifik alanlarda henüz o yüksek teknolojiyi üreten bir yapıda değiliz. Yani henüz o tamamen yeterli olabilecek, bu konuda ihracat yapabilecek kapasiteye ulaşamadık. Şimdi HIT 30'un çıkarılma sebebi buydu. Bu daha önce de proje bazlı devlet yardımı diye bir kavram var. Bir destek programı var. O da yatırım teşvik belgesinden türeyen bir konu. Orada biraz daha kamunun büyük yatırımlara özelleşmiş teşvik tasarlamasını, onların ihtiyacına göre imkan veren bir program. Bu HIT 30 da aslında biraz onun da türevi diyebiliriz. Bu sefer sadece büyük yatırımlar değil, büyük ve yüksek teknoloji alanında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yatırımlara proje bazlı devlet yardımlarının da verdiğinden daha fazlasını verip bir cazibe merkezine dönüştürmeye çalışıyor buradaki program Türkiye'yi. Dolayısıyla işte buradaki başlıklar önemli. Tabii detaylar hani şu an çok vaktimiz yok. İlgilenen olursa zaten biz bunları hem paylaşıyoruz hem de kendi web sitelerinden de biraz daha detaylı inceleyebilirler.
Tabii.
Ama hani Türkiye'de bildiğiniz gibi yeterli veri merkezlerimiz yok.
Aynen.
Bilgilerimizin bir kısmı halen yurt dışında tutuluyor. İşte bununla alakalı finans gibi, savunma gibi bazı sektörlerde bir takım zorunluluklar var yurt içinde tutulması ama hani birçok sektör için hani böyle bir imkan yok. Dolayısıyla işte örnek veriyorum Amazon Web Service, işte Google'ın imkanları veya başka kurumların yurt dışındaki imkanları değerlendiriliyor. Biraz bu kapasiteyi oluşturan ve kendi verimizi içeride tutmaya imkan tanıyan bir çağrı bu aslında. Bunları biraz hızlı geçebiliriz. Diğer çağrıları da böyle sadece başlıklarına değinip her bir çağrıda dediğimiz gibi o çağrıya özel bazı ilave destekler var. İşte bazılarında proje bazlı devlet yardımlarının ilave daha o işi teşvik etmeye özel destekler var. Burada bütçeler de yüksek.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi işte 1.6 milyar dolar mesela sadece bu yapay zeka çağrısı için.
Aynen.
Hani burada da yine yapay zeka teknolojilerinin arttırılması, işte kuantum mesela önemli bir konu. Yeni yükselen bir teknoloji. Biliyorsunuz kuantumda şu anki mevcut bilgisayarın işleme kapasitesinin yüzlerce, binlerce kat bazı söylenenlere göre ye kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla çok daha hızlı bir işlem kapasitesi, çok daha hızlı bir hesaplama, computing kapasitesine ulaşılacak. Geleceğin aslında biraz donanım teknolojisi olarak görülen teknolojilerden bir tanesi kuantum. Biraz bu alana yönlendirilmeye çalışılıyor. Ve endüstriyel robot çağrısı. Burada da hani şu an Türkiye bir sanayi ülkesi, ciddi bir imalat var. Gayri safi yurt içi hasılasının %20'si civarında imalattan elde ediliyor. Bu da hani yüksek bir oran. Dünyada hani bu oranın yüksek olduğu ülkelerden bir tanesiyiz. Ama bizim imalatımızın bir verimliliğin arttırılması gerekiyor. İş gücü maliyetimiz de son derece yükseldi. Dolayısıyla hızlı bir şekilde verimliliğimizi arttırmamız gerekiyor. Bunun için endüstriyel robotlar önemli hale geldi. Endüstriyel robotlara yönelik yatırım, Türkiye'de bu alanda kapasitenin yeterli olması, çünkü şu an yurt dışından ağırlıklı olarak ithal ediliyor. Özellikle Uzak Doğu başta olmak üzere. Hani bu konuda kendi kendimize yeterliliğe ulaşmamız da önemli hale gelecek.
Evet, bayağı Hit 30 şov yapmış. <laughs> 4 tane çok önemli kritik noktaya da dokunan aslında ortak amaç doğrultusunda farklı farklı odaklarda, dikeylerde destekler ve destekler de sadece şu kadarlık bir hibe veriyoruzdan ziyade pek çok şeyi de kapsıyor, avantajı da kapsıyor, yer tahsisine kadar giden şekilde. Şimdi devam edelim. TÜBİTAK tarafında yine bir duyuruyla karşılaşıyoruz. 2232A Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı. Bu da yine araştırmacılara yönelik bir destek programı. Dilerseniz bunu da siz şöyle kısaca bir değinirseniz.
Evet, bu biraz daha önce de belki hani ben de bazı yazılarda bahsettim, belki bu programda da konuşmuşuzdur. Yani Türkiye'nin bir yetenek transferi ihtiyacına karşılık gelen bir program. Yani Türkiye'de şu an sanayi gelişiyor, işte yazılım sektörü gelişiyor. Hani birçok alan gelişiyor, dünyayla işte ihracat artıyor, dünyayla rekabet ediyoruz ama mevcut İnsan kaynağımızı daha fazla beslemek zorundayız. Birçok ülkenin yaptığı gibi, yani bugün Almanya'da dışarıdan yetenek göçü almaya çalışıyor, İngiltere'de almaya çalışıyor, Amerika Birleşik Devletleri de almaya çalışıyor, Güney Kore'de almaya çalışıyor. Yani bugün bu alanda rekabet eden, teknoloji geliştirme, bilim alanında rekabet eden kimse şunu söylemiyor. Ya benim işte aslanlar gibi gençlerim var, bana onlar yeter, bana başkası lazım değil demiyor. Herkes mümkün olduğunca yetenek çekerek içerideki bu beyin zenginliğini, yetenek zenginliğini, çeşitliliğini arttırmaya çalışıyor ki bilimsel faaliyetler artsın, inovasyon artsın.
Kesin.
Bunun da önemli bir etkisi var. Bu program da yurt dışında akademik kabiliyete sahip, yetkinliğe sahip kişilerin Türkiye'de belli bir süre, belli projelerde çalışması için oluşturulmuş bir program. Hem onların know-how'larının buraya transferi, onlarla Türkiye'nin tanıştırılması, belki ileride burada kalırlar, Türkiye'ye faydalı bir
Evet.
ülke olurlar, bir birey olurlar. Hani birlikte projeler yapılabilir ya da döndükten sonra ortak çalışmalar devam edebilir. Bunu hedefleyen bir program. Bu özellikle Ar-Ge merkezlerinin hani bu programı değerlendirmelerini ben öneriyorum.
Harika.
Yani kendi Ar-Ge merkezlerine yurt dışından akademik yetkinliğe sahip birilerinin belli bir proje süresinde çalışması, o hem içeridekileri de içeridekiler için ayrı bir sinerji kaynağı oluşacak ve belki ileriye doğru daha farklı projelere imkan sağlayacaktır.
Kesin.